Zevk veren her şey şu aşağılık kişiler bir delil elde edip dadanmasınlar diye nehyediyle gelmiştir. Yoksa şarap, çenk, güzel sevmek ve sema haslara helaldir. Aşağılık kişilere haram.
Buyur.
Evet.
Ben bunu nasıl anlayayım? Hayır, tarif etsin. Tamam, ben cehaletimi kabul ediyorum. Anlatsın. Açık açık söylüyor işte.
Evet, evet.
Haram olan şeyler bize helal diyor. Cahil cühelaya haramdır bunlar diyor. Biz de cahil cühelayız. Bize haram işte. Ama sana nasıl helal oluyor yani? Kur'an'da böyle bir şey yok. Mevlevilere helaldir demiyor. Ya Mevlevi derken ben Mevlevilerin hepsini tenzih ediyorum. Yani o kitabı okuyup ona inanan adam kimse. Bak 100 kere 50 kere söyledim. Mevlana'nın kendisi çok mübarek muhterem bir insan olabilir. Kitabı da çok şahane bir kitap olabilir, gizlenmiştir. Ve onun adına kitaplar yapmışlardır. Orada küfür olan çok fazla ifade var. Ben Mevlana'yı bir kere bıraksam, Mevlana'yla benim bir işim yok. O kitaplar benim derdim. Kim yazdıysa o kitaplardaki hükümleri, yani o kitabı yazanı bana putlaştırıyorlar. Mevlana'yı demiyorum. O kitabı yazan kişiyi putlaştırıyorlar. Buna müsaade yok.
Şarapla ilgili bir bölüm daha vardı. Okey.
Evet. Aç.
Sarhoş hürdür, serbesttir. Kendinde olmayan şarap içse mazurdur, affedilir.
Evet. Sarhoşsa şarap yine içebilir diyor ayrıca.
Evet, affedilir.
Ahirette görür o, affediliyor mu affedilmiyor mu? İçecek, zil zurna sarhoş olacak, daha da hala içebilir diyor. Nerede görülmüş böyle bir üslup ya? Bu ayyaşlığı teşvik değil mi bu? Önü yok sonu yok ya bu ifadelerin. Bir tane iki tane değil yani.
Dediğiniz gibi hürdür, serbesttir diyor sarhoş her şeyi.
Hürdür her şeyi yapabilir diyor.
Evet.
Ha, bütün mesele içmekte. İçtikten sonra artık bulutlar aleminde her türlü harama gelebilir.
Affedilir de diyor.
Affedilir de diyor. Ondan sonra tarikat toplantısına onları tenzih ediyorum. Testiyle şarap geliyor. İçmeye başlıyor. Bir o içiyor, bir o içiyor. Testi şöyle bir dönüyor. Bir kere de herkes sarhoş oluyor. Artık her şey bize helal oldu. Hepimiz sarhoş olduk. Hadi bakalım kaldıkları yerden devam. Böyle bir din anlayışı olur mu ya?